Merhaba, Firewall Destek Merkezi'ne hoş geldiniz. Ağ güvenliği ve firewall çözümleri üzerine en iyi rehberler burada. FortiGate, Palo Alto, SonicWall, Sophos ve Aruba gibi ağ güvenliği çözümlerinin kurulumu ve yönetimi için sade, uygulamalı ve başlangıç dostu videolar üretiyoruz. Haftalık içeriklerimizle IT ve siber güvenlik dünyasında kendinizi geliştirin. Yeni başlayanlar, IT uzmanları ve siber güvenlik meraklıları için tasarlanmış videolarımızla firewall kurulumundan yönetim süreçlerine kadar her şeyi öğrenin. Adım adım rehberlerimizle karmaşık konuları basitçe açıklıyoruz. Neden bizi izlemelisiniz? Çünkü haftalık yeni içeriklerle pratik çözümler ve uzman rehberliği sunuyoruz. Karmaşık ağ güvenliği konularını herkesin anlayabileceği bir şekilde öğretiyoruz. Daha fazla bilgi için www.firewalldestekmerkezi.com'u ziyaret edin veya bize bilgi@firewalldestekmerkezi.com adresinden ulaşın. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve ağ güvenliği yolculuğunuza bizimle başlayın. Firewall Destek Merkezi, güvenli ağlar, güvenli gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.